Bir de şikayet etmişler beni.
He? Kim şikayet etmiş ya? Ne oldu? Nereye ya? Agacığım ne oldu? Kim şikayet etmiş ya? Mesut! Agacığım nereye ya? Ya agacığım! Söylesene bize de ya. Kim şikayet etmiş? Hiçbir şey söylemiyorsun ki. Böyle olmaz ya.
Arka girişi açık bırakıyorlar bazen. Sarhoşu, uğursuzu oradan giriyor.
Büyük bir kavga çıkıyor. Demirler kopuyor. Tabelayı paramparça ediyorlar, ortalıkta kan yok.
Ceset de yok.
Yok. İz yok, kan yok. Niyazi yok.
Niyazi'yi öldürüp kaldırmış ayı. Ortalığı da profesyonel iş ya, infaz.
Ne arıyoruz tam olarak? Yani samanlıkta iğne gibi duruyor da.
Kan. Kan arıyoruz Nazım. Tabela kırılmış, biri üstüne düşmüş, koca mekanda arbede çıkmış. Burada bir yerde kan var.
Bunun demir destek ayağını da kırmışlar.
Bu hakikat arayışınızın sebebi ne acaba? Merak ediyorum. Yani size şöyle bir sorun olabilir mi? Olayların arkasında başka bir hakikat aramak gibi.
Alo Nazım. Ne iş yapıyorsan bırakıp buraya gel. Aynı yerdeyim. Nazım hadi.
Tamam bakayım, bakayım da.
Bak Nazım bir daha bak. Anladık olay yeri temizlenmiş ama girişine bakın, çıkışına bakın, her yere bakın, burada bir şeyler var.
Bir de tatil çıkardın başına sanki kocanı da götürebilecek misin gibi.
Götüreceğim, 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 bulacağım bir yolunu bak görürsün.
Ay vallahi ağlayacağım şimdi. Çok mu üzüldüler seni Şeboskas? Kimse istemiyor işte seni kızım. Kimse seni sevmiyor. Herkes sana karşı. Sen neyi anlamıyorsun ya? Aysel bir türlü siniremedi seni içine.
Hı. İşte bak, işte bak tam da oradan var ya, tam o ipin oradan kopması lazım biliyor musun?
Vay inceldiği yerden kopsun diyorsun ha Şebo. At. Şş, bana bak. Nasıl bela oldum lan başına? Dağıldıkça dağıldın. Saçıldıkça saçıldın. Toplayamıyorsun Şebo.
Sırıtma lan, sırıtma. Zaten bu Melis senin yüzünden çıktı başıma.
Herhalde benim yüzümden geldi kızım. Kimin yüzünden olacak? Büyük adamım ben. Büyük adam. Clark Niyazi'yim lan ben. Adım bile yeter çarşıyı karıştırmaya. Sen daha dur. Gittin bir de oturun o polisin kucağına. Neydi adı onun? Böyle cam gibi gözleri var. Cam göz. Ne onun adı?
Mesut.
Mesut mu onun adı Şebo? Hı? Baba hallere bak hallere. Edalara bak bizim sıçan Şebo'nun hallerine bak sen. Çok mu özledin Mesut'u? He? Seni seni. Ha?
Oğlum git lan.
Cam göz, gözlerin. Ah o güzel gözlerin. Gözlerin o gözlerin. Oturmaya mı geldik Şebo hadi. Ah o güzel gözlerin, gözlerin o gözlerin, gözlerin kaldı aklımda. Cam göz.
Salak salak konuşma. Ne gözü lan, ne özlemesi. Paketledim ben adamı. Gitti gitti.
Kurtuldum yani.
Lan zekalı nereye kurtuldun? Ölüyüm lan ben, ölü. Aa buraya gömdün, ölüyüm. Eninde sonunda paketleyecek seni.
Oğlum kim ne yapsın lan seni? Senin gibi kim peşine düşsün lan?
Öst, yavaş Şebo. Ayıp oluyor. İzmir sanayide Niyazi dedim mi akan sular durur. Senin haberin var mı? Ha? Ulan bütün manitalar hastaydı bana be. O mahalledeki çocukların yarısı benden. Ben öldüğümde toplaşıp pilav dağıtacaklardı benim için. Bütün manitalar toplaşıp ağlaşacaklardı. Nasıl gitti Niyazi? Ay çok erken gitti Niyazi. Nasıl bırakıp gitti bizi Niyazi? Hey yavrum hey.
Sus lan sus sus.
Mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim tenha. Kalk kalk Şebo, vallahi oynayacağım. Kalk, kalk. Oturmaya mı geldik? Kalk. Mavilim, mavişelim. Ya ben bildiğimden mi oynuyorum kızım? Kalk diyorum sana, kalk. Tenhada buluşalım mavişim. Tenhada buluşalım. Nereye? Şş, ben buradayım bak, sıkılırsan gel.
Ha amirim.
Evet, nedir?
Handan aldığımız örnekler.
Evet.
İçinden biri Niyazi Adalı'ya ait idrar çıktı.
Harika bir haber bu. O sizin eski anda olduğunu ispatladık.
Öyle vallahi.
Elimizde resmen bir soruşturma var. Alayım. Teşekkür ederim. Başlıyoruz Şebnem Hanım. Başlıyoruz. Amirim şahsın orada olduğunu ispatladığımız için
Bir an önce prosedürü işletelim diyorsun.
yani cinayet olabilir ortada.
Tamamdır. Soruşturma dosyası açmaya lüzum görüyoruz.
Ben savcı hanımı arayıp gerekeni izah edeceğim.
Tamamdır.
Teşekkür ederim. Emredersiniz sayın savcım. İyi geceler. Tabii tabii. Hadi bakalım.
Kay bakalım.
Seni dünyalardan daha çok seviyorum biliyor musun? Evet Mesut Bey. Ne işiniz var sabahın köründe acaba burada?
Şikayet etmişsiniz beni.
Yani rahatsızlığımı dile getirdim diyelim, evet.
Rahatsız mı ediyorum sizi?
Mesut Bey, günlerdir alakam bile olmayan bir konuyla ilgili sürekli beni meşgul ediyorsunuz. Yani bakın saat kaç ve beni karşınıza diktiniz. Muhtemelen soru yağmuruna tutacaksınız yine. Ama benim bir hayatım var, bir ailem var, çocuklarım var, eşim var. Komik bir şey mi anlatıyorum?
Yo. Gerçekten harika bir hayatınız var. Ben de geldim gördüm. Değil mi? Ama artık durumlar değişti. Küçük bir şüpheyle başladım bu kovuşturmaya. Artık elimde koskocaman bir cinayet soruşturması var.
Nasıl tam olarak?
O da bana kalsın. Az önce ilginizi çekmeyen bir durum olduğunu söylediniz. Detayları da ilginizi çekmeyecektir, değil mi? Ha. Şu rahatsız etme meselesine gelince. Şebnem Hanım, soruşturma kapsamında istediğim kişiyle, istediğim zaman, istediğim yerde görüşebilirim.
Anladım. Zaten bu saati de herhalde o yüzden seçtiniz. Bunu belirtmek için.
Evet. Herkes uyuyorken, kimsenin haberi yokken, dünyanın dışında ya.
Mesut Bey, başka bir dünya yok. Başka bir dünya yok. Benim dünyam bu kadar. Böyle. Başka bir ihtimal yok yani.
Biliyorum. Farkındayım.
Ne yapacağız o zaman? Ne yapacağız?
Ne yapacağız biliyor musunuz? Tüm gücümle bu işin üstüne düşeceğim. Tüm gücümle. Sonra bakacağız. Sonra bakacağız.
Roha! Bir daha bu eve Melisa çayı girmeyecek. Tamam mı? Duydun mu? Tamam Şebnem. İyisin. Bir şey olmayacak, tamam.
Soğanları var içinde. Çoğalsınlar. Çoğalsınlar ki ben hiç unutmayayım.
Tüm gücümle bu işin üstüne düşeceğim. Tüm gücümle.
İyisin. İyisin, bir şey olmayacak.
Tamam, iyisin, iyisin. Bir şey olmayacak. Tamam. Bir şey olmayacak.
Refik? Anlat.
Ne anlatam abi?
Niyazi abinden başla. Nasıl biridir? Neler yapar? Kimdir?
Vallahi komiserim, Niyazi abim işte yani senin benim gibi bir insan. Yani işte topaldır Niyazi abim. Yürürken aksar azıcık.
Şimdi özet geçelim mi seninle? Senin bu Niyazi abin, Topal Niyazi, içerideydi. Sonra kayboldu, dışarı çıktı falan filan. Sen hasretine dayanamadın, özledin. Bize geldin dedin ki Niyazi abimi bulun. Doğru mu?
Doğrudur en başkomiserim.
Bana sonrası lazım Refik. Sonra ne oldu?
Sonrası işte dediğim gibi mahallede görmüşler diye haber geldi diye ben sizi işinizden şey yapmayayım diye geldim abim. Komiserim.
Gördün mü mahallede abini? Haşet etmişler çünkü ağzını burnunu paramparça etmişler.
He ya, gördüm. Acıdım da hem. Hacamat etmişler.
Bana bir şey söylemiştin, hatırlıyor musun? Niyazi abim pırlanta gibi adamdır demiştin. İyi bir insana neden böyle bir şey yapsınlar Refik? Anlatmadı mı sana hiç?
Nasıl komiserim?
Demek istiyorum ki Refik, Niyazi abin şu an burada. İçeride.
Ne diyorsun komiserim?
İşin ilginç tarafı o da aynı senin gibi geçti karşıma oturdu dedi ki... Komiserim başım belada bana yardım et. Ne oldu? Bir betin benzin attı senin. Su getirteyim mi? Hı? Neyse biz de sonra dedik ki Refik Niyazi abisini çok seviyor, onu da koruma altına alalım. Çağırayım mı Niyazi abini? Bir görüşün. Özleşmişsinizdir. Ha? Bir şey söyleyeceğim sana. Ama aramızda kalacak, söz mü?
Nedir komiserim?
Niyazi aben ne dedi biliyor musun? Hı? Bütün dedi başıma gelen ne varsa hepsini Refik yaptı dedi. Çıkardı bıçağını, salladı, beni yardı dedi.
Yeminle yalan söyledim komiserim ben. Tanıyorum ben ne yarması ne dövmesi. Ben hayatımda hiç görmedim herifi.
Bak senle şu an çok güzel, tertemiz bir sayfa açacağız, tamam mı Refik'ciğim? Şimdi başla. Mesela Selo. Nereden tanıyorsun Selo'yu?
Selo diye birini tanımıyorum komiserim yeminle.
Oğlum bak bırak bu işleri Selo, İzmir'den Selo, Niyazi abini öldüren adam.
Yok canım yapmaz böyle şey.
O zaman sen yaptın Refik.
Ben değil şey öldürdü.
Kim?
Ya sen Selo'nun ne kadar psikopat biri olduğunu bilmiyorsun herhalde. Keser beni diyorum.
Oğlum, bu Niyazi öldü. Öldü ama anladın mı?
Selo beni keser.
Lan oğlum Selo seni keser ben parçalarım ha! Kim?
Ben öldürdüm amirim. Ben öldürdüm. Atın beni içeri. Vallahi billahi ben öldürdüm.
Diyorsun. Nerede?
Bu bacımı affedersin. Buldum İstanbul'da, taktım şişi.
Nerede taktın şişi?
Taktım, boğazdan attım. Bulmuşsunuz zaten.
Bulduk. Neresinden? Neresinden taktın şişi?
Böğründen herhalde. Bilmiyorum ki.
Bir koyacağım sana şimdi. Bana bak. Memur gelecek birazdan buraya. İfadeni alacak. Yazılı olarak bizde kayda geçecek. Sonra seni olay yerine götüreceğiz. Sen hepsini teker teker anlatacaksın. Anlaştık mı Refik? Pis herif. Alın bunu. Git lan buradan. Buyurun Şebnem Hanım.
Tamam. Sizin de istediğiniz gibi ben sorguya geleyim. Ama emniyete gelemem. Yani malum biliyorsunuz tanınmış bir aileyiz. Şey olmasın şimdi orada görünmeyelim. Yanlış anlaşılır falan.
Anlıyorum. O zaman avukatınıza danışın Şebnem Hanım. Hukuken uygun olan bir yer belirlesin, orada yapalım.
Yok, yok, yok. Ben hiç kimseyi dahil etmek istemiyorum. Ya basit bir ifade şimdi onun için ortalığı bulandırmayayım. Gereksiz bir karmaşa çıkmasın yani.
Yani Şebnem Hanım, devlet memuru olarak işimi yapmaya çalışıyorum. Eğer imkanınız yoksa gelmek için sizi emniyette ağırlamak zorundayım.
Hay Allah. Nasıl yapsak ki? Aklıma da bir yer gelmiyor ama.
Şey yapalım, şöyle yapalım mı? Ben uygunsanız size geleyim.
Tabii.
Tamam. O zaman 9 gibi, sabah 9 gibi uygunsa sizin için şey alayım. Bana konumu yollarsanız.
Birazdan açık adreste konumu atacağım, anlaştık.
Tamam. Bekliyorum. Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Evet. Neyse derdiniz söyleyin. Hızlıca halledelim.
Buyurun. Buyurun.
Mersi. Resimlere olan ilginizi biliyordum ama böyle evinize pahalı tablolar alacak kadar tahmin etmedim aslında. Zaten evde
Bir başkomiser için fazla, değil mi?
yok. Fazla kelimesinden tiksinirim. Yani kime göre, neye göre fazla, değil mi? Lojik değil diyelim.
Değişik bir felsefe.
<laughs> Başlayalım mı? Uzatmasak. Kayıt mı alacağız? Ne yapacağız?
Olur. Başlayalım. Buyurun. Buyurun. Hazırız. Başlayalım. Buyurun.
<clears throat> Evet. Şimdi Mesut Bey, bu iri yarı adamı başımıza siz sardınız. Muhtemelen sizi takip etti. Bizleri de öyle buldu. Bende de Allah'tan biber spreyi vardı da ben müdahale ettim.
Yani şunu demek istiyorum. Başımıza ne işler açtığınızın farkındasınız değil mi? Ben bir ton işim var ve hala burada gelmiş. Burada.
Şebnem Hanım siz iyi misiniz?
İyiyim. İyiyim. Açar mısınız lütfen? Kapatmayın.
İyi gözükmüyorsunuz. Hastaneye gidebiliriz.
Mesut Bey, ben iyiyim.
Şebnem Hanım.
Ben gayet iyiyim. Ben hasta olmam. Sadece yoğun işlerim dolayısıyla bazen şekerim düşüyor. O gün de gördünüz.
Bu başka bir şey.
Değil. Açar mısınız lütfen?
Şebnem Hanım.
Peki.
Sakin, sakin. Tamam, tamam, tamam. Şuraya uzanacağız. Şuraya uzanacağız, tamam. Tamam. Sakin, tamam. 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 Ateşiniz var. Hastaneye gitmemiz gerek.
Hayır. Hayır, hayır. Ben sadece bir su alabilir miyim?
Suyu getireceğim. Sonra hastaneye gideceğiz. Buzlu olacak iş değil. Ben ambulansı arayacağım.
Hayır, hayır, lütfen.
Ne dersen de.
Hı. Mesut Bey aramayın lütfen.
Ne yapıyorsunuz?
Hı. Mesut Bey aramayın.
Ne yapıyorsunuz Şebnem Hanım?
Bırakır mısınız telefonu lütfen?
Şebnem Hanım! Şebnem Hanım. Şebnem Hanım. Şebnem Hanım. Şebnem Hanım ateşiniz var.
Halledeceğim. Her şeyi halledeceğim. Yerimdeyim.
Tamam sakin. Sakin buradayım.
Sen de benim kafamı karıştırıyorsun.
Bıçak yarası.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.